Herkese günaydın. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün yine güzel bir güne aydık. Mındığımla birlikte. Mıncır. Pişt, pişt. Nasıl tatlı. Arkadaşlar şimdi benim arkadaşım aradı beni. Bize gelecekmiş. Ben de hemen ona güzel bir patates salatası yapıyorum. Yani yapacağım. Daha doğrusu o patates getirecek. Evde patates kalmamış. Ondan istedim. Şimdi patates getirecek. Ne oluyor sana ya? Patates salatası yapacağım. Ondan sonra da artık bakalım neler olacak. Ben bazen videoda nerede kaldığımı unuttuğum için atlamış gibi oluyorum ama yine de kusura bakmayın. Neyse ben şimdi patates salatasını yapayım. Şimdi size gösteririm. Bakalım neler göreceğiz. Pişt, pişt. Pişt, pişt. Nasıl dinliyor ya? Hadi bay bay. Arkadaşlar biz şimdi patates salatası yaptık. Havuçlu, maydanozlu. Bir tadına bak bakayım canım nasıl olmuş.
Ay, çok güzel olmuş Gülsüm.
Bir önce
Ellerine sağlık canım.
<laughs> canım benim afiyet olsun.
<laughs> Çok güzel olmuş. <laughs> Herkesi bekliyoruz.
<laughs> Böyle. Aynen buyurun gelin. <laughs> Gerçekten güzel oldu. Havucu kattım ya, çok güzel bir tat verdi ha.
Aynen, değişik olmuş.
Aynen. Elime sağlık ya, Allah benden razı olsun.
Amin.
<laughs> Hadi biz yiyelim şimdi. <laughs> Arkadaşlar ben şimdi A101'e geldim. Aradığım peynir toplarını KFC paketinde buldum. Bu herhalde ama bunu arıyordum ama bunun içinde de o yuvarlaklardan yokmuş. Başka da yok. Burada da yok. Tüm pişmanlığımla eve geri dönüyorum. A101'e gittim geldim de istediğimden yoktu. Kokoreç aldım. Canım sonradan kokoreç çekti. Eşim çikolata istedi. Ekmek ve ice aldım. Evet şimdi ben bunu yapmaya başlıyorum canlar. Kızlar tavamı koydum. Kokoreçimi de aldım. Bu tavayı bu hale eşim getirdi. Hakkım haram. <laughs> Daha yeni almıştık ama ben evde yokken yemek yapmaya çalıştığı zaman bu tavayı bu hale getirdi. Kusura bakmayın. Şimdi bu kokoreçimizi alıyorum. Bunun içine atacağım da ya üstüme dökülürse bir saniye ben bunu bir boşaltayım. Size hemen devam edeceğim. Evet koydum kokoreçimizi. Biraz patladı. Elim yandı ya. Minnacık.
Şimdi ben bunu böyle kızartacağım. En son üzerine yani isteğe göre pul biber, karabiber, kimyon, kırmızı biber de koyabilirsiniz. Ben sadece pul biber ve kimyon koyacağım. Ya bu böyle var ya, bizim burada bir tane abi var yapıyor. Yemin ederim haftada 2 gün gidiyorduk ya eşimle birlikte. Kızlar tuz döktüm. Şimdi kırmızı toz biber dökeceğim. Canım çekti biraz. Daha biz bunu geçen denize giderken almıştık. Saklama kabına koymadım da şeyini. Böyle. Bu da bu ne? Kimyon. Kimyon bol olacak. Bol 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 daha bol. Evet. Pul biberini de dökeceğim. Pul biberini de döktüm. Şimdi böyle karıştıracağım. Ben bunu yiyeceğim eşimle birlikte. Bakarım eğer beğenirsem size de tavsiye ederim. Ekmeği de şöyle şu şekil yaptım. Bir tane ekmeği yani böyle soslu bir şekilde dökeceğim. Sonra ikiye böleceğim. Biraz daha pişsin. Ben de içecekleri hazırlayacağım. Evet, kokoreçimiz böyle şu şekil pişti. Hepsini böyle dökeceğim. <laughs> Yağ dökme diyorsun ama dökmek zorundayım canım. Zaten emecek ya. Böyle. Sen bunu ekmekle sıyır. Nasıl oldu sence?
Harika. Kokoreççiye gitme, A101'e git.
Şöyle. Şimdi ikiye böleceğim. Güzelce ne yiyeceğiz? Arkadaşlar biz kokoreçi yedik. Yemez olaydık. Midem bulandı. Bizim araba nerede? Çok kötüydü ya tadı. 1 kilo yağ döktüm içine. Midem böyle var ya. Taktım maskemi. Nöbetçiler geliyor. <laughs> Hasan şunu müziği kapat. Ulan nöbetçiler geliyor, maskeni tak dur.
Tak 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 tak.
Nöbetçi.
Yerim be aslanlarım benim. Hasan müziği kapat bir dur. Maske elimde, nöbetçiler bana baktı. Dedi ki maskeyi takmamış mı dedi. Ne dedi anlamadım. Ondan sonra ben böyle yaptım. Video çekiyordum, durdurdum. Abi maske elimde yaptım, böyle yaptı. Tak ablam tak, sorun değil dedim. <gasps> Nasıl korktum? Nasıl korktum? Nasıl titredim birden? Kocacığım sen de tak. Neyse biz şimdi gidiyoruz Bucakop'a. Çikolatamı da aldım. Dur Hasan müzik açma, yasak. Ya hatim indirdim. Ondan sonra kokoreç hiç güzel değildi. 1,5 kiloya yağ 1,5 kiloya yakın yağ döktüm içerisine. Hiç güzel olmadı. Midem ağzımdan geldi. Almayın sakın. Ya da ben yapamadım. Neyse hadi biz gidiyoruz. Ben de bu çikolatayı gömeyim şimdi. Bay bay. Biz şimdi pazara geldik de canım karpuz istiyordu. Bir tane alalım. Canım bir tane al. Evet, kolay gelsin. Yok ya, ben sevmiyorum. Gel kiraz da alalım. Bu kiraz mı? Ha, kirazmış. Ay, pazardan çıktık.
Vefalara gidelim. Ha?
Meyve aldım. <laughs> Karpuz, kiraz. Ondan sonra ne aldık? Armut,
Armut dibine düşermiş.
kiraz, bir de karpuz. Başka ne aldık ya? Hatim indirdim ben.
Kartol aldım.
Ha, patates aldık. Bir de şey, yoğurt aldım. Öyle. Şimdi gidiyoruz
Yanında mı?
kaynıma.
Tek otobüs.
Özdere'ye gitmem. Niye yürüyeyim ya?
Yani.
Kuşadası dururken.
Kuşadası'na yarı yolda döndük. <laughs>
Burada rahatına bak. Bana gece gölgenin rahatına bak.
Niye döndünüz?
Gibi kokuyor.
O ne biçim çiçek açıyor sen biliyor musun?
Yenge Recep İvedik şeyde koparıyor ya Dominik'te. Aynısı değil mi? <laughs>
Ne?
Bilmiyorum ki ben.
Recep İvedik koparıyor yiyor sonra zehirleniyor. <laughs> Aynısı değil mi?
O ne biçim çiçek ya?
Sonra
Baksana aynı salatalık bile kokuyor. Gülsün sen de yengeden böyle şeyler kap da valla ben böyle şeyler çok seviyorum.
Bak.
Ama sönüyor mu yoksa devam ediyor mu yarın?
Çok güzel çiçekler ya bunlar.
Yok yok birkaç gün kalıyor.
Çok harika bir şey ya.
Nedir ya?
Bunun adı ne yenge?
Leş kaktüsü.
Leş mi?
Leş.
Kaynana dili.
Gülsüm vallahi aşkım sen de böyle şeyler yapsana bize. Baksana şunun güzelliğine.
Lan millet karısından yemek tarifi ister, yemek ister.
Saksıyla toprak alın ekerim size de. Bak o şu arkandaki de açıyor.
Bu da peygamber kılıcı mıydı?
Evet.
He.
Evet, süper gelmiş.
Bu babamın aldığı mı?
Evet.
Şu büyük mü? Evet.
Ha, bir tane miydi?
Şu kadardı, şu kadar.
Şu.
Ve abimlere de almıştı.
Şurada. Şu kadardı.
Abinkiler sizlere ömür.
Hasan gidelim mi? Faruk abi de görelim. Gidelim.
Arkadaşlar biz şimdi yengemlerdeyiz. Eşimin amcasında çay içtik. Şimdi parka gidiyoruz. Yıldız'cığımla birlikte. Yıldız'ın saçlarını bir yapacağım. Parka gideceğiz. Ve eğleneceğiz.
Evet.
İnşallah, değil mi Yıldız?
Evet.
Evet, biz şimdi parka geldik ama biraz karanlık. Böyle oturacağız. Çekirdek çitleyeceğiz. Şu halıyı ben sereyim de bir. Arkadaşlar biz şimdi parktan çıktık. Eşimle bir çiğ köfte aldık. Canım çiğ köfte çekti. Komagene'nin. Şimdi bakayım. Güzelmiş. Şimdi biz çiğ köfte yiyeceğiz. Hasan Ağa Bahçesi'ne geldik. Bayağı da bir acılı. Yiyip evimize gideceğiz. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni yapıp yorum yapmayı da unutmayın. Kanalıma da abone olun. Sizleri seviyorum. Şimdilik hoşça kalın. İyi geceler.